Şimdi sen de bir sene kadar oldu diyorsun değil mi ameliyat olalı?
Evet.
Bir sene oldu. Yumurtalığa baktığım zaman yumurtalıkta gayet iyi kanlanmanın devam ettiğini görüyorum. Bunları hep kontrol ediyoruz. Ara ara da seni kontrole çağırdım. Baktık bunlara. Ondan sonra hep iyileşmen iyi gitti. Erken dönemde fark edilmiş bir varikoseldi seninki. Yukarı doğru kanala baktığım zaman artık burada şurada sperm kanalını görüyorum. Buradaki damarlar kaybolmuş. Büyük damar kalmamış. Ondan sonra renkli Doppler modunda baktığım zaman atar damar atışlarını hem buradaki atar damar hem sperm damarının atar damarı bunları görüyorum ama o varisleşmiş büyük damarların kalmadığını görüyorum. Ondan sonra tamamen iyileşmiş bir varikosel bu. Ikınma yap bakalım bir. Evet, ıkınma yaptığında da belirgin bir kısa süreli böyle bir reflü olabilir ama belirgin bir şey kalmadığını görüyorum. Güzel. Buna tamamen düzelmiş varikosel denebilir. Denebilir değil. Zaten deriz. Sperm tahlilinde de düzelme oldu değil mi? Onu da şimdi bakarız tekrar. Bir daha bir ıkın bakalım. Bunu 5 saniyeden hemen 5 saniyede kaybolacak reflü olması lazım. Aynen bu şekilde. Güzel. Bunların boyutlarını ölçeceğim. Şimdi şurada gördüğümüz ufacık damar. 3 milimden daha düşük boyutta olması lazım. Bakıyorum. 1.8 milim. Artık bunun hiçbir olumsuz etkisi olamaz testis üzerinde. Gayet güzel. 3 milimin altında damar, 3 milimin üstünde damar kalmamış durumda. Gel bakalım. Tamam.